Cevdet'i doğru dürüst konuşmadık bile Yusuf.
He, Fikret avukat işinden bahsetti bana.
Ona da anlatmış mı Selma?
Benden bizim avukatın numarasını istedi. Ne yapayım, verdim ben de.
Demek işler bu noktaya kadar geldi ha?
Hay Allah.
Öyle kızım, maalesef. Gene de abimin yanında bu konuyu açmayalım, tamam mı? Zaten ortada kesin bir şey yok henüz. Bak dede, bu lafım özellikle sana. Duyarsa üzülür abim. Çeker gider bakarsın. Sakın bir patavatsızlık etme.
Kim? Ben mi patavatsızlık edecekmişim? Patavatsız senin babandır.
Gördün mü? Gene bağ kesti bileti.
Ha, bu amcam herhalde.
Aman dede, gözünü seveyim çeneni tut ha.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin evlat.
Tam zamanı. Sofra da hazır. Hadi gel.
Selamun aleyküm millet.
Mine'yi de çağır Zeynep.
Geç buyur şöyle. Geç.
Neler yaptın abi?
Hiç, iş baktım. Bir iki pazarcı tanıdıkla konuştum. Yer sordum. İyi kötü bir tezgah ayarlayacağız belki.
Hadi inşallah.
İşin kötüsü iyisi olmaz.
Sen öyle belli. İyisi kötüsü olmazmış. Salak sülale. Hepiniz birbirinizden salaksınız. Sen götür elin herifine 5 milyarı ver. Biriniz 3.30 paraya tezgahtarlık yapar, biriniz elde bile taban teper. Hele sen hepsinden salaksın da. Bir bana dükkanına sahip çıkamadın. Heh. Şimdi pazar köşelerinde kendine yer bulmaya çalışıyorsun.
Hadi hadi yemeğimizi yiyelim hadi.
Ya ya.
Zaten salak olmasan karın seni boşamak için avukat tutmazdı.
Al 10 paralık daha. Beğendin mi yaptığını dede?
Söylemeyeceğim. Beni mecbur ettiniz.
Ya aslında Selma'ya da hak vermiyor değilim be Fiko. Ne yapsın benim gibisini? Kendi keyfinde, sorumsuz, beceriksiz bir herifi.
O kadar da değil abi.
Haklı kadın, haklı. Onun suçu ne ki? Bütün yaptığı namusuyla çalışıp eve 3-5 kuruş getirmek. Gavur ayrına mı çalışıyordu sanki? Benim iyiliğimi istiyordu, benim. Peki ben ne yaptım? Anlamak işime gelmedi tabii. Cart curt ettim kuyruğu dik tutma hesabına. Kalbini kırdım. Senin kalbini kırdığım gibi.
Beni boş ver. Abi kardeş arasında olur. Yengeme gelince hala kızgın. Ama anlayış gösterecektir. Göreceksin bunlar da geçecek. Pişman olman bile senin kötü biri olmadığını gösteriyor abi. Yengem de anlayacak eninde sonunda.
Nefesini tüketme. Ben ne mal olduğumu biliyorum. Gidip o kadına sığındım. Zaten ben böyleyim. Zoru gördüm mü kaçarım işte. Tabansızım. Gücüm beni sevenlere yetiyor. Korkağın tekiyim ve selam.
Sen mi?
Güldürme beni abi. Sen bir şeyden korkmazsın.
Sen öyle zannet.
Korkmazsın tabii. Dünyaya meydan okumuş adamsın sen. Daha çocuk yaşta az mı mücadele verdin? Babam gittikten sonra, annemin hastalığında, sonra benim senden başka kimsem kalmadığında.
Ya kapat eski defterleri be.
Nasıl kapatırım abi? Bu benim hayatımın defteri. Sen olmasan kim bilir neler yazardı içinde. Sen o mücadeleyi vermesen <laughs> ben şimdi nerede olurdum?
Ya kim olsa yapardı bunları be.
Yok abi yok. Ancak senin gibi yürekli biri yapabilirdi.
Ya uzatma, sen de bana destek oldun yeri gelince. Hadi hadi uyu artık. Sabah erken kalkacaksın. Fiko,
Efendim abi?
hani o gece inan ki ben
Hadi iyi geceler.
sana da.
Hay çenem tutulaydı da konuşamaz olaydım. Ne diye söyledim sanki şu avukat hikayesini. Durmaz bu Cevdet şimdi buralarda. Alır başını gider. Gider ne olacak? Yusuf'un uşağı. Hep benim suçum. Bunak Yakup, Geveze Yakup.
Dede, abimi gördün mü?
Gördüm, halen de görüyorum.
İnsan beşer, bir gün şaşar be Ethem Efendi. Biz de bir şaşkınlıktır ettik işte. Şimdi de ceremesini çekiyoruz. Ne olacak bu işin sonu? Nereye varacak ha? Şeytan çek git diyor ama kendime korkak dedirtmem artık. Kalacağız. Bunu da göğüsleyeceğiz. Göğüsleyeceğiz de nasıl? Ya gideyim diyorum Fiko. Yengene gidip bir defa daha konuşayım diyorum.
Üstüne üstüne gitme sen be abi. Bekle bir iki gün.
Sıcağı sıcağına konuşmak lazım. İş işten geçmeden. Araya büsbütün soğukluk girmeden konuşacağım onunla.
Geleyim ben de.
Yok yok, kendi başıma gideyim. Böylesi daha iyi.
Merhaba.
Günaydın.
Hadi hayırlısı.
Konuşalım mı biraz?
Hayır, hayır lütfen.
Bak Selma, ille de kabul et demiyorum söyleyeceklerimi. Ama bir dinle, dinle biraz. Emine, Eminem. Kızım benim, canım kızım benim, bir tanem. Kızım, yavrum, canım. Hata yaptım diyorum. Üzgünüm diyorum. Pişmanım diyorum. Bunlar bir şey ifade etmiyor mu sana? Hiçbir kıymeti yok mu?
Artık yok Cevdet, artık çok geç.
İnat ediyorsun. Bunu gurur meselesi yapıyorsun.
Haksız mıyım?
Konuştun mu? Şeyle.
Avukatla mı? Dün vekalet verdim.
Ne kadar da sakin söylüyorsun.
Öyle, kendim de şaşıyorum. Baştan çok ürkmüştüm. Onca yıldan sonra bir başıma yapamam diyordum.
Ama yapabilirsin ha?
Yapabilirim. Artık kendimi iyi tanıyorum. Biraz da senin sayende oldu bu. İnsan mecbur kalırsa kendi ayaklarının üstünde durmayı öğreniyor.
Bak Selma. Ben buraya bir umutla geldim. Fiko gitme dedi ama...
Fikret de arada kaldı. Çok üzüldü o çocuk. Her şeye koştu eksik olmasın. Elinden geleni yaptı. Ama sonuçta bu iş seninle benim aramda.
Yani kararından dönmeyeceksin, öyle mi?
Hayır Cevdet, dönmeyeceğim. Ok yaydan çıktı artık. Bunu sen de ne kadar çabuk kabul edersen o kadar iyi.
Aa, merhaba.
Merhaba. <laughs>
Nihat yok kahvede.
Çekilmez oldu inan ki. Hastayım dedi bu sabah, evde kaldı yine. Halbuki ayağı iyileşti sayılır.
Evet. Dün iyiydi. Yani ayağı iyiydi de üst katları bilemem.
<laughs> Ne olur bir ara uğra şuna. Ben bıktım artık resmen.
Aslında ben de bıktım ama uğrarım fırsat bulunca.
Nesi var anlamıyorum ya. Yaşlandıkça çocuklaşıyor sanki. <laughs> Sahiden senin çocuklar ne alemde? Dersleri nasıl?
Kızlar fena değil ama alimi bilemem. Haftaya karneler geliyor, o zaman göreceğiz. İzninle. Benim abimin de bazı sorunları var.
Tamam, görüşürüz.
Nasıl gitti abi?
Nafile bir işe yaramadı. Nuh diyor, peygamber demiyor kadın.
Fazla dert etme abi. Biraz bekle demiştim sana.
Yok, beklemekle de bir şey çıkacağı yok.
Ne yapıyorsun şimdi? Gel istersen mağazaya.
Ya şu pazar işini konuşacaktım birileriyle. Ama kafam karma karışık be Fiko. Moral falan kalmadı. Ya gitsem ne olacak, konuşsam ne olacak?
Yapma abi. Bırakma kendini böyle. Sen git konuş hadi. Akşam da Rasim Baba'ya gideriz. He?
Ya tam havamdayım ha.
Girersin havaya, girersin. Akşamüstü buraya gel, tamam mı? Hep birlikte gideriz. He?
İyi iyi tamam.
Hadi. Abi. Her şey düzelecek.